Okay. We are speaking, you, you can just tell me whatever you want right
Um, okay, the maybe so we cannot um, connect to him, but maybe later we can send the videos to the reporters.
now. Okay. Okay, okay. Yeah, just, just keep talking.
Yeah. Okay, you know, the situation in China is kind of better now, so the kids can go out and play. This is good, good news for us.
Şu an çocuklar. Tabii ki başlıyoruz. Eşimle ben Çin'de iki bin on üç yılında tanışmıştık. Her ikimiz de akademisyen olarak çalışıyorduk. Daha sonrasında ben Türkiye'ye döndüm. Teknik Üniversitede çalışmaya başladım. E, o dönem içerisinde birbirimizden ayrıydık. E, ancak çocuğumuzun olmasıyla birlikte aile birliğini toparlamak adına, e, bir yerde toparlanmamız, bir yere yerleşmemiz gerekiyordu. Ben bu sebeple üniversiteden ücretsiz izne ayrılarak eşimle beraber Çin'e yerleştim. Eşimin akademik çalışmaları için ve doktora kaydını yaptırmak için Amerika'ya gitmiştik. Dönüşümüz sırasında uçağımızın iptal olduğunu öğrenince mecburen Türkiye'de kaldık. Bu süreç yaklaşık altmış günü buldu. İki aydan fazladır bir süredir Türkiye'deyiz. Ee, yaklaşık olarak iki buçuk aydır da çocuğumuzu göremedik. Ee, çocuğumuza şu anda oğlumuz Talayhan'a eşimin ailesi bakıyorlar. Onlar da yaklaşık altmış gün boyunca Çin'de izolasyonda yaşadılar. Oldukça riskli bir bölgede olmalarına rağmen eşimin ailesi üniversite hastanesinde çalışıyor ve bu tür vakalarla da karşılaşıyorlardı. Tabii üç yaşındaki bir çocuğu evde tutmak pek kolay olmadı. Ancak eşimin ailesi bu anlamda müthiş bir çaba gösterdi. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Şu an Çin'de durum daha iyiye gidiyor Türkiye ile karşılaştırıldığında. E, şunu söylememiz mümkün. Çin'den edindiğimiz tecrübelerle evde kalmanın, kişisel hijyene dikkat etmenin önemli olduğuna inanıyoruz. Evde kalalım, sağlıkla kalalım diyoruz.
Peki nasıl görüyorsunuz? İnternet üzerinden mi görüyorsunuz oğlunuzu?
Evet, internet üzerinden gün içerisinde kısa süreli görüşmeler yapıyoruz. Hem saat farkı olması sebebiyle hem de çocuğun uyku düzenini bozmamak adına çok uzun da tutmamak kaydıyla işte yarım saatlik vesairelik görüşmelerle özlemimizi gidermeye çalışıyoruz. They would like me to ask you, how do you feel about not seeing him for more than two and a half months? Could you please tell about your, uh, feelings and your emotions on that issue? Then I will be translating for them.
Okay, first of all, I'm uh, worried about him, about his safety, and I'm sorry that I couldn't be around him to take care of him. But now, since the situation in China is much better, um, I'm not quite worried about his safety. I'm just more emotionally um, Um, missing him, but on, on the at the same time, I feel, um, much relieved because the situation in China is really much better. And, um, but I also hope the situation in Turkey could be much better. Then we can fly back to China or, uh, send him to here. Then we can get reunion.
Okay, thank you so much. Eşim elbette ilk iki buçuk aylık dönemde, e, çocuğun durumuyla ilgili olarak endişelerini dile getirdi. Onun güvenliğiyle ilgili endişelerini dile getirdi. Ancak Çin'deki durumun rahatlamasıyla beraber şu anda biraz daha rahat, e, kendisinin de, e, daha iyi hissettiğini söylüyor. Tabii iki buçuk ayın sonrasında bu güvenlik endişeleri ortadan kalktıktan sonra artık biraz daha özleme döndüğünü, e, çocuğunu özlediğini, ilk iki buçuk ayda onun yanında olamamanın, e, getirdiği ızdırabın yanında şu anda asıl, e, önemli olanın onu özlemek olduğunu söylüyor. E, ama, e, şu an itibariyle Çin'deki durumun iyileşmesiyle beraber, e, güvenlik kaygıları ortadan kalktığını, umarım Türkiye'de de bu güvenlik kaygılarının en kısa sürede ortadan kalkacağını, kamu sağlığı ile ilgili sorunların en kısa sürede düzeleceğini, akabinde de ya bizim en kısa sürede Çin'e dönebilmemizi ya da onun buraya gelebilmesini arzu ettiğini dile getirdi. Yeah, while, while you are checking this video, dear. Yeah, when he's playing. Şu nizasını. Şu an tabii bugünlerde dışarı çıkmaya imkanı var. O anlamda çocuk da sıkıntıdan kurtuldu.
Now he gets used to wearing the mask.
Yani göreceğiniz üzere üç yaşında. Together when we are walking there. Uh, I mean walk, walking to door. Here will be walking together. You, you please, you, you come with me.
他说：“哎呦，那人太多了。
这天挺好啊，现在没有风。
哎，今天挺好了，风不大。嗯，那天风大，俺说俺夏天去的，到地儿他风还大。他说那孩子也不少，风顶子放不起来，说放不动，说那那风大的。”